Merhabalar, merhabalar. Sesim nasıl arkadaşlar? Sesim nasıl bir onu söyleyin bana. İnşallah herkes iyidir. Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Nasılsınız? Ben süper puperim. Her zamanki gibi. Süper puper. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. Vallahi bildim ki canınız sıkılıyor. Ben de dedim ki sizlere sürpriz yapayım. Nasıl sürprizim nasıl? İyi mi? Merhaba arkadaşlar. Hep böyle tarot bakıyoruz, ritüel yapıyoruz. Tarot bakıyoruz, ritüel yapıyoruz. Biraz da dedim ki sizlere sürpriz yapayım. Nasıl sürprizim? İyi mi? Evet. Herkes hoş geldi. <laughs> Teşekkürler, teşekkürler. Sizlerin gözleri güzel görüyor. Evet. Canım benim. Hepiniz benim canımsınız. Burada olan herkes ben nasıl sevdiğini biliyorum. Ben de sizleri o kadar çok, o kadar çok seviyorum. Ve bugün hepinizin canı sıkıldığı için, benimki de aslında çok sıkılıyordu da. Ama dedim beraber bir güzel şekilde konuşalım. Nasılsınız arkadaşlar? Evde nasıl durumlar? Dünyanın neresinden yazıyorsunuz onu da söyleyin. <laughs> Teşekkürler canım benim. Teşekkürler.
Evet. Nereden yazıyorsunuz? İzmir, Azerbaycan, Hollanda, Almanya, sonra Türkiye. Valla şu an Türkiye'de Bakü, Azerbaycan, İstanbul, Almanya maşallah. <laughs> Afrika dansı nasıldı? Beğendiniz mi arkadaşlar? İyi yaptım mı? İnşallah beğenmişsinizdir. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Evet, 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 evet. Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Vallahi canımız sıkılmıştı dedim. Biraz canınıza can katayım. Biraz yüzünüzü, gözünüzü nurlandırayım. İnşallah bu canlıyla <laughs> ne güzel yazıyorsunuz vallahi. Amin. Allah hepimizi kötü gözlerden korusun. Vallahi açıkçası size bugün bir çok önemli bir konuşma yapacağım. En önemli konuşmadan biri de gördüğünüz gibi sizler benim en büyük kanalım olan doğaüstü güçlere sahip Medyum Mayer kanalındasınız. Biliyorsunuz bunu. Diğer kanalımın ismi neydi? Tarot Uzmanı Mayer. Artık canlılar iki kanaldan da olacak. Evet. Ama hangi gün burada, hangi gün orada olacağını henüz ben sosyal yardımcımla, arkadaşla henüz karar vermedik. Onun çünkü o bana yardım ediyor. Onun yardımıyla ben bu canlıları, videoları yapıyorum. Böyle tek başına bu kadar iş yapılmaz. Onunla bir karar verelim. Cuma ve salı yaptığımız canlılar yine olacak ama iki kanalın ikisinde de. Evet. Artık iki kanalda da süper puper canlılar olacak. Sadece sizden bir yardım istiyorum. Nasıl bir yardım istiyorum? Bana ne öneriyorsunuz? Ben nasıl bir canlı yapayım ki sizleri mutlu edeyim? Yani tarot mu yapalım o canlılarda, ritüel mi öğretelim? Ondan sonra arınma mı yapalım? Yani bu benim için çok önemli bu sorgu. Çünkü hep sürekli aynı şeyi yapmak istemiyorum. Kendim de yorulmak, bezmek istemiyorum. Sizler de bezdirmek istemiyorum. Bu arada görüyorsunuz çok güzel bir su yanında, suyun yanında görüyorsunuz. Nasıl bir su bu? Normal su değil. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Güzel mi?
Bu böyle bir pantan diyelim buna. Ne diyelim bunun adına? Böyle su geliyor. Bakın. Görüyor musunuz? Böyle bir şey. Güzel bir şey. Ve ben nerede güzellik var, nerede su var, nerede aydınlık var ben oradayım. Çekim yaptığım yeri de beğenmişsiniz inşallah. Yani istiyorum ki her siz benim canlımı açtıkta birbirinden farklı videolar göresiniz. Birbirinden değerli, birbirinden önemli, birbirinden videolar göresiniz. Onun için de ben böyle bir sizlerden tavsiye almak istiyorum. Ben şimdi su bakımı yapabilirim sizlere. Su var yanımda ve bu su biliyorsunuz bak. Akan bir su var, akıyor. Durmuyor, görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Tarot olsun, para ritüeli olsun, <laughs> arınma olsun, başka İnşallah yenilikler yapacağız. Bu arada değerli arkadaşlar, tarot sipariş veren arkadaşlar, lütfen sizlerden biraz sabır istiyorum. Bu pandemi kapanıyla ilgili kitap ve tarotlarda biraz gecikme oluyor. Ben çok üzüldüm. 2 gün stres yaptım inanın. Çünkü ben istediğim zamanda elinize ulaştıramadım ama inanıyorum ki tez zamanda, yani benden asılı olmayan bir durum oldu. O yüzden lütfen tarot sipariş veren arkadaşlar, lütfen ama lütfen biraz bekleyecekler. 1-2 gün bekleteceğim sizi. Ama biliyorum ki de herkes o tarotlarla mutlu olacak. İlla da tarotun karta bakmak için değil, fala bakmak için değil. İşte işlem yapmak için, uğur getirmesi için alabilirsiniz. 9 dəqiqə.
Ne yapıyor? Uyuyor. <laughs> Vallahi onlardan böyle kaçtım geldim. Sizlerle konuşayım dedim. Geri gelme ritüellerimiz çok, yine de yaparız, yine de öğretirim. Hatta bu kanaldan artık sık sık canlı açacağım için sürekli bu kanalda çok rengarenk bir şeyler göreceksiniz. Esin neye bravo dedin anlamadım kuzum. Afrikan dansını beğendiniz mi? Bu sorunu sordum ama cevabı görmedim. Saat farkı tek soru cevap mı yapalım diyoruz. Tamam, onu da yaparız. Yeter ki siz bana yorumda yazın ki daha çok ne istiyorsunuz? Canlı zamanı ben nasıl bir konu yapayım? Nasıl yardımcı olayım? Yani hepimiz... Ha, şimdi kuzum benim neden uyumuş çocuklar? Çünkü yorulmuşlar. <laughs> Evet. Benim inanın canım çok sıkkındı. Böyle bunların dansını gördüm. Dedim bir sizlere canlı açayım. Bir sürpriz yapayım, şok edeyim. Çünkü hep sürekli tarot görüyoruz canlımda. Hep sürekli ritüel, ritüel bir değişiklik yapalım ama o videonu kayıtlı tutamadım. Çünkü o müzik, o dans telef hakkına girebilir ve kanalı canlısını kapatabilirler. Bu arada bir sır açacağım size. Düşmanlarım sevinmesin diye demiyordum. Ama şimdi artık düşmanlar, benim düşmanım yok da kendilerini bana düşman bilenler var. Onlar üzülsünler artık bugünden sonra Allah'ın izniyle bu kanaldan da, Tarot Uzmanı kanalından da canlı açacağım. Ve bu kanalda canlı açmama nedenini söyleyeceğim sizlere. Savaş devrinde ben savaşla ilgili, Azerbaycan'da biliyorsunuz savaş oldu. Savaş zamanı ben sık sık canlılar açtım. Haberleri canlı canlı izlettim. Ondan sonra vatan severli başkalarının, yani telef hakkı olan insanların müziğini paylaştım. Kısacası 8 tane telef hakkı gelerek benim canlımı kapatmıştılar. Evet, ama buna rağmen de Allah'ıma bin şükür ki zamanında ben diğer kanalı açmıştım. Tarot uzmanı kanalı vardı bende. Daha önceden vardı. Zaten yazın başında açmıştım geçen sene. Bir sene olacak Ama tarihine yine bakarım ne kadar zamanda. Biliyorum ki sanki bana birisi dürttü. Gecenin bir yarısı kalktım. Tarot uzmanı Mayer kanalını açtım. Ve o kanalın açmaktan neredeyse 3-4 ay sonra mı ne mi böyle tam hatırlamıyorum. Benim böyle savaşla ilgili yayınlarım oldu. Ben haberleri paylaştım. İşte vatani sevmekle ilgili, vatanı sevmekle ilgili müzikler paylaştım. Ve bu da telef hakkına girdiğini bilmiyordum. Çünkü ben anlamıyorum sosyal medyadan çok fazlasıyla. Ve telef hakkına girdiği için arkadaşlar onu kapattılar. Ve benim düşmanlarım sevinemedi tam doya doya. Benim düşmanım yoktu. İşte kendilerini bana düşman bilenler diyorum. Diğer kanallarım beni kurtardı. Sizi benden kimse ayıramaz. Beni sizden hiç kimse, hiç kimse ayıramaz. Allah'tan başka. Allah da bizi ayırmaz. Allah da bizi ayırmaz zaten de niye ayırsın ki? Birbirimize karşı sevgili doluyuz, dürüstüz. Birbirimize karşı aşkımız sonsuz. Vefalı bir aşkla bağlıyız. Aylardır birbirimize. Hatta içinizde yıllardır bana vefasıyla bağlı olan arkadaşlar var. Yeni tanıyanlar aşık oluyorlar. Ben de onları seviyorum. Yüzümü görmeden sadece ellerimle ve sesimle, yaptığım işle bana sarılıyorlar. Beni bırakmıyorlar. Ben de onları bırakmıyorum ve ben de onları hayatlarını kurtarmaya çalışıyorum ki çoğusunun hayatını kurtarabiliyorum Allah'ın izniyle. Allah bana bu güzel yeteneği, bu güzel mükafatı vermiş ve ben de elimden geldiği kadar sizlere canımla, kanımla iyilik yapacağım İnşallah diyorum. Ve şimdi istiyorum ki değerli arkadaşlar, sizler de içinizde olan gönül sözlerinizi dinleyeyim. Bana olan sevginizi biliyorum. Bu sevgi de bir ömür boyu olsun inşallah. Bu sevgimiz hiçbir zaman bitmesin. Ben sizlerin hayatını siz de bana kurtarıcı bir melek olun inşallah. Evet arkadaşlar, benden yardım isteyen şu an canlıda arkadaşlar yazıyor ama lütfen o canlıda yardım isteyen arkadaşlara cevap verin. Benim buradan genel olarak herkese sözüm o ki beni sizden Allah'tan başka kimse ayıramaz. İsterseler bütün kanallarım kapansın, yine açarım. Yine sizlere kavuşurum. Yerim belli, yurdum belli, adresim belli, kendim belli.
Ondan sonra yani görüyorsunuz ki sizden başka benim kimsem yok. Benden de başka sizin kimseniz kalp yakını olan bence benim kadar kimse yok. Ben buna inanıyorum. Sizler de benim hayatımda, benim kaderimde bir lütufsiz. Bundan sonra da sayınız inşallah yüz binler olsun inşallah. Çok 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 olsun. Hepinizde şifa, hepinizde mutluluk, hepinizde hayatınız boyunca görmediğiniz sevgini görelim birbirimizde. İstiyorum ki bir ömür boyu bir aşkla, sevgiyle bağlı olalım. Ve elimizi birbirimizin asla ve asla bırakmayalım. Kimse aramızı açamaz, kimse aramıza giremez, kimse bizi birbirimizden edemez. Çünkü benim aşkım bir ömür boyunca bir vefa dolu, en önemli vefa. Sizinki de aynı o şekilde olduğuna çok inanıyorum. Ve bu gece çoğunuzun rüyasına gelip sizlere dua etmeyi istiyorum. Olabilsin bu yayından sonra tühler görebilirsiniz, kuş tüyler görebilirsiniz. Etrafınızda bol bol. Rüyanıza gelebilirim. Sevgimi katabilirim, nur getirebilirim. İnanıyorum ki bundan sonra da çok güzel beraber günlerimiz olacak. Ne kadar Allah değil, insanoğlu, kendini Allah bilen insanoğlu canımızı sıkmaya çalışsa da, bizi pandemiyle, hastalıkla sıksa da, üzse de biz bir arada el ele sağlıklı bir ömür boyu yaşayacağız. Çünkü bizim bir yerde olmamız en büyük mutluluk, bizim bir yerde olmamız en büyük mükafat, bizim bir yerde olmamız hayatımızın en en güzel nasibli günleri. Yani ben sizi bulduğuma için kendimi çok şanslı biliyorum. Sizlere kendimi sevdirdiğim için. Bakın yüzümü görmediniz. Hep sürekli ellerimi gördünüz. Buna rağmen kalbinizle, gönlünüzle, sesimle, nefesimle, enerjimle bana bağlandınız. Bunun için de Allah'a binler kez şükürler olsun. Bugünden sonra da sık sık sizlerle böyle iletişimde olmak istiyorum. Allah bunu bana nasip eylesin. Sizden isteğim bir tek bana sağlık dileyin. Benim hayatımda, nasibimde sağlık, sağlık, sağlık olsun. Ve sağlık olduktan sonra el ele her şeyi yapacağız. En zenginler zengini biz olacağız. En güzel çoluğundan çocuğundan hayır gören biz olacağız. En aşk dolu sevgisiyle, sevdiğiyle beraber olan biz olacağız. Her şeyin en güzeli bizim olacak. Çünkü biz bunu hak ediyoruz. Bugünkü güzel gün sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben sizinle hep güzelim. Hastalıkta da, ağrıda da, acıda da, mutlulukta da hep beraberim sizlerle. Ve bir ömür boyu Allah bana can sağlığı versin. Sizlerle hep beraber olmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, çok istiyorum. Çünkü sizler benim inanın çok önemlisiniz. Bunu artık biliyorsunuz. Bunu artık fark ettiniz ki sizler benim için çok çok değerlisiniz. İnşallah benim nurum, benim enerjim o kadar yüksek olsun ki hep sizlere güzel şekilde döneyim. Sizleri seviyorum, sizlere değer veriyorum. Henüz gece devam ediyor. Sizlerle beraber olmak umuduyla belki yine canlı açtım. Uyumazsanız takipte kalın.